İslam akıl dini mi?
İslam akıl dini mi? İslam dini akıl dinidir diyebiliriz bir yönden. Ki şöyle, zaten İslam dininin mükellefiyeti için belli başlı şartlar var. Bunlardan bir tanesi de akıl baliğ olmak, yani akıl sahibi olmak. Bir kişi akıl sahibi değilse zaten dini sorumluluğu ve dini mükellefiyeti olmuyor. Bu cihetle İslamiyet ve dinin muhatabı akıllı insanlar zaten. Akıllı insanlar, akıl sahibi olan insanlar muhatap olduğundan dolayı İslam dini akla önem veren bir din olarak ortaya çıkıyor. Ki bunu Kur'an-ı Kerim'de çok net ve çok güçlü şekilde görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Cenab-ı Hak akla hitap eder. Hatta birçok ayetin sonlarında اَفَلَا تَعْقِلُونَ, اَفَلَا تَتَدَبَّرُونَ gibi hiç düşünmez misiniz, hiç akıl etmez misiniz, hiç tefekkür etmez misiniz, idrak etmez misiniz gibi hitaplar var. Bu hitaplarla anlıyoruz ki Cenab-ı Hak ve bu İslam dini akla hitap ediyor ve akıl olarak düşünüp doğruyu bulmayı bize tavsiye ediyor ve bizi yönlendiriyor. Yani bu cihetle baktığımız zaman İslam dini akıl dinidir. Ve İslamiyet'teki bütün meseleler akli olarak anlatılabilir ve ispat edilebilir. Yani İslamiyet'te akla ters, tamamen taban tabana zıt hiçbir fikir, hiçbir inanç yoktur. Hepsi bir şekilde akli değerleri ve mantığa uygun konular ve inançlardır. Tabii bunun yanı sıra diğer taraftan baktığımız zaman her şeyi illa aklımızla anlamak zorunda da değiliz. Çünkü eğer her şeyi evet akıl dinidir, o zaman akılla ben hareket etmem lazım diye bir düşünce gelirse bu sefer kendi kapasitemize, bilgi sınırımıza göre anlayamadığımız konular olabilir. Bu konular anlamadığımız için kabul etmemek bu bizi yanlışa götürür. Yani İslamiyet veya din akıl dinidir deyip de bu şekilde düşünmek bu yanlış bir kavramdır. Ama İslamiyet mantıklı bir dindir ve akla hitap eden ve akli değerlere önem veren bir dindir. Ama bazı meselelerde şahsi akıl olarak veya kendi aklımız olarak tam idrak edemeyebiliriz. Çünkü insanın nasıl ki bedeni belli bir seviyede gelişiyor, akıl da aynı şekilde gelişen bir şey. Şu an anlayamadığımız derin bazı konuları başka zaman başka şekilde anlayabiliriz veya bunu anlayan insanlar, alimlerimiz var. Ama genel olarak baktığımız zaman İslamiyet mantıklı bir dindir, akla hitap eder ve aklı önemseyen bir dindir. İki temel ayak vardır. Akıl ve nakil beraber değerlendirilir. Akıl naklin üstüne geçemez. Nakil Cenab-ı Hakk'ın direkt bize emrettiği, dinin emrettiği emir ve yasakları biz uygularız. Akıl bunları değerlendirme, yorumlamada bize yardımcı olan bir unsurdur. Ve bu değerlerin birçoğu akla uygundur. Ama esas olan, dindeki esas olan şey teslimiyettir. Yani bir kişi ya Kur'an'da böyle diyor ama aklıma tam yatmadı dediği zaman bu onu yanlış yola götürür. Ama aklıma yatmasa da Allah emrettiyse kabul ederim, doğrudur diyen kişi teslimiyetle yolu kazanır.